Herkese merhabalar. Size bugün harika bir kabak yemeği tarifi vereceğim. E, bu tarifin farkı hepsinin çiğden konuyor olması. Kabakları güzelce yıkayıp soyduktan sonra ortadan bölüyoruz ve bu şekilde ben bu kesiciyle yapmayı tercih ettim. Çünkü şekilleri gerçekten çok güzel ve daha iyimser oluyor. Hatta biberleri de bu şekilde doğradım. Siz bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Yarım ay şeklinde. Soğanları da aynı şekilde yarım ay şeklinde doğradım. Tavaya yağ koymadan biberi koydum, soğanı koydum. Doğramış olduğum kabaklarımı üzerine koydum. Daha sonrasında da üzerine doğramış olduğum domatesleri ekledim. iki tahta kaşığı salçayı sıvı yağda ezdikten sonra üzerine tencereyi dolduracak kadar su ekledim ve kabaklarımın üzerine döktüm. Pul biber, tuz, isteğe göre karabiber de katabilirsiniz. Çok yakışıyor. Ve bu şekilde ocağa koydum. Yaklaşık benim kabaklarım tabii ki çok olduğu için, yani tenceremin büyüklüğünden de anlayabilirsiniz. Bir saate yakın bir sürede pişti ve gerçekten enfes oldu. Kabak sevmeyene bile kabak yedirtecek cinsten. Diyette de gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. İçinde pirinç olmadan yapabileceğiniz harika bir kabak tarifi. Afiyet olsun.